yirmi dört Haziran iki bin yirmi iki tarihli Olay Gazetesi Söz Sizde köşesinde yayımlanan, Parklarda Açık Bırakılan Kuyu Çocuklar İçin Tehlikeli, başlıklı yazıda, Vatan Mahallesi'nde ikamet eden bir okurunuz, parkların sulanması için kullanılan çeşme kapaklarının açık olmasından dolayı çocuklar için tehlike oluşturduğunu ifade ederek belediyemizce tedbir alınmasını talep etmektedir. Belediyemiz Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekiplerince, habere konu olan parktaki kuyu ivedilikle kapatılmıştır. Bilgilerinize sunarız. Yıldırım Belediyesi Basın ve Yayın Müdürlüğü. Nilüfer Belediyesi'nden okura yanıt. Şu an için kesinleşmiş bir proje bulunmamaktadır. Sayın Günay Yumruktay, on dokuz Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde Olay Gazetesi Söz Sizde köşenizde yayımlanan, Atıl Kalan Arazi Nasıl Değerlendirilecek, başlıklı yazı üzerine açıklama yapma gereği duyulmuştur. Demirci Mahallesi Uygar Sokak üzerindeki arazi bahsedildiği gibi hazinenin değil Nilüfer Belediyesi'nin mülküdür. Yıl içerisinde kamulaştırma sonucu belediye hizmet alanı olarak Nilüfer Belediyesi'ne geçen arazi hakkında şu an kesinleşmiş bir proje bulunmamaktadır. Söz konusu taşınmaz önümüzdeki süreçte bölgenin en acil ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde değerlendirilecektir. Nilüfer Belediyesi Basın Bürosu. Gittiğimiz sağlık ocağında aşı yoktu. Yıldırım İlçesi Feride Kutlucan Sağlık Ocağı'na bugün, on dokuz Temmuz Salı, seksen beş yaşındaki annem ve babam için M H R S sisteminden aşı randevusu alarak gittik. Yetkililer ellerinde aşı olmadığını ve ne zaman geleceğini bilmediklerini söylediler. Randevu sisteminden randevu aldığımız halde, nasıl aşı bulunmuyor? Bizim gibi yaşlı başlı insanlar oraya zor zahmet yürüyerek aşı vurulmaya geliyorlar ve yeniden geri dönüyorlar. Yazık günah değil mi? İl Sağlık Müdürlüğü'nden ricam, aşı koordinasyonunda biraz daha hassasiyet lütfen. Vatandaş aşı olmaya gittiğinde eli boş dönmesin. Saygılarımla. Osman Yırtımcı.